Merhaba arkadaşlar. Bakın bizim bir waffle makinemiz var. Şimdi Defne ile çok güzel lezzetli bir evet waffle yapacağız.
Benim de yumurtam var.
Sende yumurta var. Başka ne var?
Başka da yumurta. Bir de süt var.
Bir de süt var.
Benim yumurtam var.
<laughs> Benim de unum ve şekerim var. Hadi kır bakalım.
Çıkın.
Çıkırt. Bir tane daha.
Çıkın.
Süt de ekleyelim. Oy. Un ve şeker de ekleyelim mi?
Olur.
Hadi.
Ben eklerim.
Ekle bakalım. Tamam. Birazcık da su ekleyelim. Yeterli. Şimdi karıştırıyoruz.
Ben karıştırdım.
Al karıştır bakalım bunu. Şöyle şöyle şöyle. Aferin sana. Şimdi makineye koyup waffle hamurunu pişirme vakti. Tut bakalım bunu böyle. Şimdi şu gözlere waffle hamurunu dökmek gerek. Bak bakalım. Bas tuşuna çalışsın. Waffle hamuru pişerken meyve doğrayalım. Hangi meyveleri kullanalım? Ne aldın şimdi sen?
Portakal.
Evet, başka ne aldın?
Muz.
Tamam, başka bir şey alacak mısın? Çilek ister misin?
Alır.
Değil mi? Çilek alalım.
Al.
Çilek.
Çilek. Çilek.
Evet. Şimdi bunları doğramak lazım. Hadi onları dilimleyelim.
Kapını çıkaralım.
Aferin. Sonra dilimleyebilirsin.
Hı.
Bıçak kullan istersen. Muzun da kabuklarını soyabilirsin.
Bir.
Aferin sana.
Doğru.
Doğrayalım.
Doğradım.
Tamam. İşte waffle hamurları da pişti.
Al.
Teşekkür ederim.
Ben de yiyeceğim.
Tabii ki. Şu bir.
Ben bunu da yiyeceğim.
Tamam. Şu iki. Şimdi üzerine doğradığımız meyveleri yerleştirelim.
Seninki ne benimkinden fazla oldu? He?
O zaman benim kas kalıyor.
<laughs> Tamam, ben az meyveli severim zaten. Hadi yiyelim mi? Yiyor gibi yapıyoruz. Waffle'ımız çok lezzetli olmuş. Hoşçakalın arkadaşlar.
Şimdi onları bütün diğerlerini de koyalım.
Tamam, bunlara da yapabiliriz. 2 tane daha var fazladan. <laughs> Hatta hoppa, sandviç gibi yapabiliriz biliyor musun?
Hayır, öyle değil. Bunu koy.
Tamam.
Bir tane daha tabak var. Bunu koyabiliriz.
Olur.